Gündeme dairden herkese merhaba efendim. İstanbul Elektrik Teknisyenleri Esnaf ve Sanatkarlar Odası seçime gidiyor. Yanımda ise başkan adayı Eyüp Kılıç var. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle Eyüp Bey, çıktığınız yolda başarılar dileyerek sizi tanımak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Eyüp Kılıç kimdir? Kendinizi anlatır mısınız?
Evet. Eyüp Kılıç, 1976 İstanbul doğumluyum. Aslen Orduluyum.
Evet.
Mesleğe 1993 yılında baba mesleği olarak başladım.
Kaç yaşındasınız?
49 yaşındayım. İki tane erkek evladım var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bulunduğunuz odada daha önce görevler yaptınız. O görevinizden biraz bahseder misiniz?
Evet. Şu anki mevcut yönetimde 3 sene denetim kurulu görevinde bulundum. 3 yıl sonunda yeniden yeni bir hizmet yapabilmek için ayrıldım, istifa ettim.
Evet.
Şimdi de farklı bir yolda başkan adayı olarak devam etmek istiyorum.
Evet, bildiğim kadarıyla sizinle beraber 8 tane değil mi aday var?
Evet, 8 tane. Benimle beraber 8 tane adayımız var.
Maşallah bayağı <laughs> aday da varmış yani.
Maşallah bayağı bayağı adayımız var. Çok şükür.
<laughs> Peki siz neden aday oldunuz? Neden aday olmayı düşündünüz? Bir de tarih ne zaman onunla belirtelim.
Tarihimiz olarak öncelikle şunu söyleyeyim. Mevcut yönetimin belirlediği bir tarihte seçim oluyor.
Evet.
Ama bizim odamızın seçimleri genelde Ocak ayının son haftası, pazar gününe denk gelen tarihte oluyor.
Hı hı.
Ona değerli başkanımız, mevcutta olan Sayın Ali Kozeli Başkanımız o karar verecek.
Ama net bir tarih yok herhalde seçim.
Net olarak tarihi yok. Onun çünkü genel kurul kararı alması gerekiyor.
Evet.
Tarihi açıklayacak. Biz de ona göre yolumuza devam edeceğiz, bakacağız. O günü sabırsızlıkla bekliyoruz tabii ki.
Tamam. O zaman tam can alıcı soru. Neden aday oldunuz? Ondan biraz bahsedelim.
Ben bu görev için kendimi uygun gördüğümden dolayı denetim kurulu da üyelik yaptım.
Evet.
Artık dedim ki farklı bir boyutta daha çok hizmet, daha çok kalite, genç bir insan, çok şey yapmayayım, iddialı da olmayayım, olabilir. Galiba adaylar arasında en genci de benim.
<laughs> Ne güzel. Peki sizin bir sloganınız vardı, ondan biraz bahsedelim.
Evet. Ben de şöyle denetledim, gördüm, çözüm için geliyorum gibi slogan attım.
Neydi slogan?
Bu şeye başlarken, yola çıktığımda arkadaşlarımla beraber karar verdiğimiz bir slogandı. Odamızda eksik olan Yanlarını içindeyken gördüm. Bunları tamamlamak, üyeye daha iyi hizmet edebilmek için galiba o biraz tecrübe oldu bende. Onu da işte şimdi bu tecrübeyi galiba artık üyeyle buluşturup harcama zamanı geldi diye düşünüyorum.
Peki seçime kadarki çalışmalarınızdan biraz bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz? Üyeye nasıl ulaşıyorsunuz?
Öncelikle toplu mesaj hattımız var. Sürekli bilgilendirme, kendimiz hakkında yorumlar veya işte biz bunu yaparız gibi mesaj hattı üzerinden kullanıyoruz.
Evet.
Aktif olarak da Facebook, Instagram üzerinden gelen ziyaretçilerimizi, bizim ziyaret ettiğimiz üyelerimizin yayınlarını buradan yaparak onlara yani çalıştığımız ortamları, muhabbetlerimizi, sohbetlerimizi onlara ulaştırıyoruz bu yolu.
Aktif üye, pasif üye. Sizin gördüğünüz üyeleriniz aktif mi, pasif mi?
Ben genelde yani biz açıkçası ben ayırt etmiyorum.
Evet.
Pasif olan da aktif olan da bizde bir de şöyle bir kavram var.
Evet.
Limited şirketi olanlar, yani şahıs firması olmayanlar oy kullanamıyorlar.
Anladım.
Ama bizim için onun limited olması fark etmiyor. O da sonuçta bu odaya bir ücret ödüyor.
Hı hı.
Bütün haklarından yararlanıyor. Sadece seçimlerde oy kullanamıyor. Bu onu kullanmıyor diye biz onu oy potansiyeli olarak görememe şeyini yapamayız. Yani ona da gidiyoruz. Kullanacak olana da gidiyoruz. Bizim için öncelik olan tabii ki meslektaşlarımıza ulaşmak. Meslektaşlarımızın ne olduğunu araştırmadan, yargılamadan, hani onun oy kullanıp kullanmaması bizim için önemli değil. Biz yeter ki ona ulaşalım. En büyük.
8 tane aday olunca seçimde en çok üyeyi sandığa taşıyan o kazanır.
Evet.
Şu an onu düşündüm.
Evet.
Kim üye sandığa götürürse o kazanır, değil mi?
Tabii ki.
Yani seçimlerde hep öyle olur ya.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Bütün seçimler böyle.
Evet. Evet.
Çok güzel çalışmalarınız bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Biraz mesleki sorun ve sıkıntıları dile getirelim, biraz bahsedelim.
Mesleki olarak şöyle söyleyelim. Bugüne kadar olan yönetimde yapılmış işlerde bizim eksik gördüklerimiz diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bizim kurumsal olarak AYADAŞ, BEDAŞ ve resmi kurumlarda bir bağlantımız var. Yani biz mesleğimizi onların üzerinden yapıyormuş gibi talepçi arkadaşlarımızın işte yaptığı işler var bu konuda.
Evet. Evet.
Buralarda biraz diyalogsal sorunlar oluşmaya başladı. Yani bu iletişim eksikliği, bir gün başkan üste çıkmaya çalışıp Kurum sorun çıkardı.
İletişim eksikliği.
Bir gün kurum sorunlarını çözmek istemedi. Biz bunları daha ılıman, daha güzel, daha güzel bir ortamda bunları çözeceğimize inanıyoruz. Bu konuda kendimize de çok güveniyoruz. Onun dışında bizim şöyle bir sıkıntımız oldu.
Tabii buyurun.
Mesela bundan önceki yönetim, uzun bir yönetim geldi. O yönetimde baktık ki bizim mesleğimizde tesisatçılar var ve sadece kurumlara talep açan elektrikçiler var. Bir baktık ki talepçilerle ilgilenip tesisatçılarla ilgilenmiyor. Şimdi mevcut başkanımız da tesisatçılarla ilgili, talepçilerle ilgilenmiyor. Biz de diyoruz ki yani bir insan iki iş aynı anda yapamaz mı?
Evet.
Hem tesisatçı hem talepçi. Bizim mesleğimizde buzdolapçı da var, bobinajcı da var, talepçi de var, tesisatçı da var.
Alan geniş yani.
Geniş alan. Neden hepsine birden biz ulaşmıyoruz? Neden hepsinin derdiyle uğraşmıyoruz da ay ben talepçiyim, talep açayım. Ay ben tesisatçıyım, ben bobinajcıyım. O zaman herkesin bir başkanı olsun. Herkes bölümün ötekiyle ilgilenmeyecekse.
Evet.
Bence en büyük problemlerden, sorunlardan bir tanesi bu. Biz bunu inşallah çözeceğiz.
Zaten sizin oda hepsini barındırıyor, içinde barındırıyor zaten.
Hepsini zaten var, barındırıyor ama biz niye ulaşmıyoruz?
Evet.
Yani herkes ben tesisatçıyım diye tesisatçılara gidiyor, ötekinle ilgilenmiyor.
Evet. Anladım.
Yani o zaman tesisatçıların bir odası olsun, talepçilerin bir odası olsun, bobinajcıların bir odası olsun. Yani
O zaman Eyüp Başkan, seçilirsiniz, başkan olursanız önceliğiniz bence bu birlikteliği ve beraberliği bir arada, yani aynı çatı altında buluşturmak olacak.
ben en büyük hedefimiz o. En büyük hedef. Evet, evet.
O zaman ben soruya da hemen buradan devam edeyim. Başkan olursanız neler yapacaksınız? Ne gibi çalışmalarınız olacak? Ondan ilerleyelim isterseniz.
Yani biraz önce daha bahsettiğim gibi ilk önce diyalog. İlk önce insanlara dokunmak, ilk önce insanları bir arada tutmak.
Evet. Tabii.
Yani şu anda benim gördüğüm kadarıyla bugüne kadar odamızda bu ayrımcılıklar olduğu için birliktelik yoktu.
Anladım.
Biz ilk önce bir birlik olalım. Ondan sonra sorunlarımızı, yani şimdi sorundan bol bir şey yok. Sorun çok. Ama ulaşamadığımız insanın sorununu bilemezsek sorunu da çözemeyiz.
Zaten birlik beraberliği sağlayamazsınız aynı noktada, sorunu da orada konuşamazsınız.
Yani şimdi tabii ki yani bugün belli bir konu üzerinde sorunlarla konuşurken öteki tarafı dinlemedin veya yok saymak, yanına gitmemek, o adamın çözümlerini çözmek anlamına gelmiyor.
Dağılır yani. Yok saymak ya da gelmiyor.
İnşallah öncelik birlik. Ondan sonra bizim aşamayacağımız oda olarak, yönetim olarak, meslek olarak aşamayacağımız bence hiçbir sorun Göremiyorum. Yani önümüzde göremiyoruz. Ben de bu konuda biraz daha sık eleyip, ince eleyip sık dokadım.
Sık dokuyacak.
Ekip arkadaşlarımı inanın böyle gençler arasında hatta bir espri bile olmuştu.
Ben de onu soracaktım. Ekip arkadaşlarınızdan biraz bahsedin.
Hı hı. Evet, ben de yani espri mahiyetinde başlayan böyle bir sohbette arkadaşlarıma dedim ki arkadaşlar sadece en yaşlınız ben olayım. Hepiniz benden genç olun.
Evet.
Çünkü bizim gerçekten efora, gerçekten dinamik olmaya, güçlü olmaya ihtiyacımız var.
Evet.
İnşallah hep beraber gidelim de bu işleri çözelim. Her yere birden yetişelim. Şeyle biraz mantığıyla yola çıktık. İnşallah da genç, dinamik, enerjik arkadaşlarımla beraber biz hazırız.
Evet, biz hazırız dedi başkan.
Evet.
Evet. Ben de işte onu soracaktım. Ekibiniz hazır mı, nasıl diye. Tam da o noktada ona da değinmiş oldunuz.
Evet.
Başka söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyelim. Daha sonrasında sizin yeni yıl mesajınızla programımızı kapatalım diyorum. Başka söylemek istediğiniz var mı?
Ben meslektaşlarıma sadece şunu söylüyorum. Bizler çözüm için geliyoruz.
Evet.
Bizler sorunları çözmek için geliyoruz. Bizim kimseyle bir alıp veremediğimiz yok. Biz sadece ben kendi özelimde ve arkadaşlarım özelinde sadece şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Biz bizden öncekiler eğer meslektaşlarımız için, odamız için bir tane çivi çaktıysa onlardan Allah razı olsun. Eksikleri olabilir, yanlışları olabilir, belki bizim de olabilir.
Evet.
Eleştiri belli bir boyuta geldiği zaman çok güzeldir. İnşallah onlardan daha fazlasını yapacağımıza bir söz veriyoruz. Yani en güzelini biz düşünüyoruz.
En güzel cümle.
İnşallah yani ilk önce mutlu edeceksek, insanlarla bir araya geleceksek bence bütün sorunlar, her şey çözülür.
Daha fazlasını yapmak için geliyorum diyor.
Eski geliyoruz. Daha fazlasını da inşallah yapacağız. Bunda tabii ki şöyle bir şey var. Bunda benim ekip arkadaşlarım, ben belli bir yere kadar gelebiliriz. Ama bunun yanında ne kadar meslektaşımız bize katılır, buna katkı verirse bu daha çok büyürüz.
Tabii.
Yani bir kar topu mu, çığ mı, yani büyümüş bir çığya dönüşmüş bir kar topu mu?
Evet.
Biz bir olursak aşamayacağımız hiçbir sorun yok, hiçbir engel yok.
Yok.
İnşallah bunu da, bu çözümü de bulacağız.
Teşekkür ederiz. Başkanım, evet, bir yeni yılı geride de bırakıyoruz, bir yılı ve yeni bir yıla giriyoruz.
Evet. Hı hı. İnşallah.
Dolayısıyla sizden bir yeni yıl mesajı alarak programımızı kapatalım.
Öncelikle meslektaşlarımın, bütün insanlığın diyelim, Yeni yılı eski yıldan daha güzel olsun. İnşallah bu sene de bizim yılımız olsun.
<laughs> Evet, evet.
Diyelim mi?
Eyüp Kılıç'ın yılı olsun efendim.
<laughs> Evet, inşallah.
Seçimleri kazanırsa.
Sadece benim olmasın ama hepimizin böyle olsun.
Seçimleri kazanırsanız o zaman başkan kendi ilk röportajı bizimle yaparsınız başkanım.
İnşallah beklerim tabii ki.
İnşallah.
Ne demek, zevkle. Ben size çok teşekkür ederim. İlginize, alakanıza, bize ayırdığınız vaktinize.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Artık burası sizin kapınız diyelim. Nasıl meslektaşlarımızı buraya bekliyorsak artık siz de bizle beraber görüşmek dileğiyle.
Her zaman bizim de gazeteci, bir basın mensubu olarak her zaman yanınızdayız.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar size ve ekibinize başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Efendim evet, gündeme dair programımızda çok değerli bir konuğu ağırladık. Kendisi başkan adayı, yeni bir seçim heyecanı yaşıyor. Kendisine başarılar dileyerek programımızı kapatıyoruz. Hoşçakalın.